Evet arkadaşlar, kazanım 33 sorularıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuz ne demiş bize? 8 soruluk bir sınavda bir öğrenci 6 soru cevaplamak zorunda. Sadece 6 soru cevaplayacağız. İlk 4 sorudan en az 3'ünü cevaplamak zorunda olan bu öğrenci 6 soruyu kaç farklı şekilde seçebilir? Şimdi ilk 4 sorumuz var. Toplam 8'di. Son 4 sorumuz var. Burada bir şartımız vardı. İlk 4 sorudan en az 3'ünü cevaplamak şartındaydı. Şartımızdı pardon. O halde 4 sorudan 3'ünü ve kalan 4 sorudan 3'ünü seçerek 6 soru cevaplayabiliriz. Veya 4 sorudan 4'ünü de çözebiliriz. Çünkü en az 3'ünü demişti. Burada buna dikkat edeceğiz. Çarpı kalan 4 sorudan, yani son 4 sorudan da ikisini çözerek yine 6 soruya tamamlayabilir. 4'ün üçlü kombinasyonu 4'tü. Yani 4 çarpı 4 artı 4'ün dörtlü kombinasyonu 1 çarpı 4'ün ikili kombinasyonu da 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 1'e eşit olacak. Buradan 16 artı 12 bölü 2'den 6 olacak. Yani 22'ye eşit olacaktır. 22 farklı şekilde seçebilir diyoruz. Evet, ikinci sorumuza geçecek olursak. Aralarında 2 kişinin ehliyet sahibi olduğu 9 kişiden 4'ü bir otomobille seyahat edecek. Otomobili kullanan kişinin ehliyetinin olması şartıyla. 2 kişinin ehliyet sahibi, 9 kişimiz var ve otomobili kullanan kişinin ehliyetinin olması şart. 4 kişi kaç farklı şekilde seçilebilir? Ne yapabiliriz? 2 ehliyetliden birini ve kalan 7 kişiden 3'ünü seçerek bir 4 kişi oluşturabilirim. Veya 2 ehliyetliden ikisini de seçerim. Ve bunlardan da ne yaparız? Kalan 7 kişiden toplamda 4 olacağı için ikisini seçerek yine 4'e tamamlayabiliriz. Ne gelir buradan? 2'nin birli kombinasyonu 2, 7'nin üçlü kombinasyonu 7, 6, 5, 3, 2, 1'di. Şöyle 6 gelecek. 6'lar gidecek. Ve 2'nin ikili kombinasyonu 1'di. 7'nin ikili kombinasyonu 7 çarpı 6 bölü 2 çarpı 1 olacak. Şöyle sadeleştirirsek şurası da 3 geldi. Düzenleyelim. 7 çarpı 2 14 çarpı 5'ten 70 oldu. Artı 7 çarpı 3'ten 21 geldi. Buradan da 91 olarak bulabiliriz. Cevabımız A seçeneğidir ikinci sorumuz için. Evet, buradaki son sorumuza geçiyoruz.
Ne demiş? Yeni nesil bir soru, güzel bir soruya benziyor. Yukarıda verilen apartmanın her katında her biri farklı bir cepheye bakan 4 daire bulunmaktadır. 4 kat var. Her biri farklı bir cepheye bakıyor. 4 cephemiz var. Bu apartmandan 2 daire almak isteyen Metin'in aldığı dairelerle ilgili daireler farklı katlarda, sadece biri güney cephede. Tamam. Dairelerini kaç farklı şekilde almış olabilir? Şimdi 4 tane güney cephe var. Doğru mu? Güney cephe diyelim. 4 taneydi. O halde Metin 4 güney cepheden bir tanesini alacak. Bu tarafı kapattık. Güney cepheler gitti. Şimdi alacağımız diğer daire için güney cephe olmayacak ve aynı katta olmayacak. 4 taneden birini aldığımız için mesela birinci katı almadığımızı düşünelim. O halde Metin diğer dairesini 3 kattan birinden alacak. Şöyle diğer daire diyelim. 12 taneydi. 12 tane daireden bir tanesini alması gerekir. O halde 12'nin, pardon 12 değil. Özür dilerim. Güney cephe olmayacak. 9 tane olacak. Bir dakika. 3. Aynen. 9 tane olacak. 9 taneden birini alması gerekir. O halde 4 çarpı 9'dan da 36 olacak. Çünkü güney cephe alamayacağım için her katta artık 3 daire kaldı. 3, 3, 3, 9. Evet. Cevabımız 36, yani A seçeneği olacaktır. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.